Ay, telefon çalıp durur. <clears throat> Buyurun, evet Reyhan ben.
Alo Reyhan Hanım.
Evet.
Yeni sipariş ettiğiniz mutfağın montajı için geleceğiz.
Ha.
Yeri hazır mı?
Bugün mü geliyordunuz? Tabii tabii, ben boşalttım, boşalttım, mutfağın yeri hazır.
Boşalttınız mutfağı.
Siz hiç merak etmeyin.
Evet.
Tamam, yarım saate.
Tamam, yarım saate orada oluruz biz.
Tamam, bekliyorum bekliyorum. Hadi gelin gelin.
İyi günler.
Tamamdır. Anam, yeni sipariş ettiğim mutfak geliyormuş montajını takmaya. Yeri hazır değil ki onun. Kalk Reyhan, kalk. Kalk. Ben bu insanlar yeni mutfağın yeri hazır dedim ama bu eski mutfak burada daha durup duruyor. Kalk kızım Reyhan, kalk, boşalt buraları. Boşalt, yürü. Yeni mutfağın yerini hazır et. Hoppa, şöyle şunları kaldıralım. Hoppa. Buzdolabını sökelim buradan. Bu tezgah komple kalkacak gari. Anam, anam benim. Ay, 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 ay. Oh. Mutfağın yerini hazır ettim. Emme çok kirli, böyle olmaz. Önce bir kere temizlemek lazım buraları. Ah, kapı çaldı. Geldiler. Adamlar geldi montaj yapmaya. Yeni, yeni mutfağı montaj etmeye geldiler. Benim daha işim bitmedi. Geldim.
Ablacığım merhabalar. Biz hazır mutfağa montaj yapmak için geldik. Mutfak ne tarafta gösterir misiniz?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Siz mi geldiniz mutfak montajlamaya?
Hı hı.
Evladım çocuğum, siz nasıl montajcısınız? Hadi bu neyse de sen hiç kendi tipini gördün mü? Böyle montajcı mı olur bu Nihal?
Bu neyse ne demek ya? Ablacığım teşekkür ederim ama ben birazcık şöyle <laughs> ekonomik krizdeyim de ek iş olarak böyle ürün montajına falan gidiyoruz.
Ne yapacaksın tabii, geçim zor, zor geçinmek. İyi tamam, mutfak şu tarafta. Hadi alın gelin mutfağa da takın bir an önce.
Ablacığım şimdi bu ilk parça. Burada bulaşık makinesi ve lavabo var. Diğer parçayı sonra takacağız. Önce bunu montaj yapalım.
İyi, kaldırın, yukarı koyun. Yukarıda onun yeri.
Hadi tuttuk. Hoppa. Böyle mi ablacığım?
Evet evet. Ah, ay güzel güzel. Bulaşık makinem. Burada çekmece var. İçine eşyalar koyarım. Buraları asarım. İyi iyi. Öteki parçayı da getirin. Hadi bakayım.
Evet işte bakın buyurun, bu da ikinci parça. Onu da şöyle montajlıyoruz. Evet.
Mutfağınızın bu bölümünde de burada iki tane raf var. Fırın var. Burada bir çekmeceniz, ocak ve tabii ki ankastre bir set bulunuyor.
Ay çok güzel oldu montajcı beyefendiler. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Yeni mutfağım pek güzel. Rica ederiz, ne demek.
Güle güle kullanın. Bizim işimiz bitti. Artık gerisi size kalmış.
İstediğiniz gibi mutfağınızı dayayıp döşersiniz. Güle güle, iyi günler. Sağ olun, sağ olun, iyi günler, iyi montajlar. Evet, şimdi şuraya buzdolabımı koyacağım. Burada bulaşık deterjanları var. Çatallarımı, tabaklarımı, kaşıklarımı her yere koyacağım. Yerleştireyim ben. Hı. Tabaklarımı, kaselerimi buraya koydum. Şu çatal kaşıkları da şu çekmeceye koyayım. Buzdolabında durmasına gerek olmayan şu malzemeleri raflara koyayım. Oh, pek çok yoruldum emme. Yeni mutfağım mis gibi oldu. Şimdi kendime bir güzel yorgunluk kahvesi yapıp da dinleneyim. Heh, kahvem hazır. Oh, pek güzel olmuş. Ellerime sağlık. Ah, şimdi bu bulaşıkları da bulaşık makinesinde yıkadım mı tamamdır.